Merhabalar, bugün yirmi Mayıs iki bin yirmi Day-Mer Covid on dokuz Bilgilendirme Bülteni'ne hoş geldiniz. Günün rakamlarını vererek başlayalım. Ee, Birleşik Krallık'ta son yirmi dört saat içinde rekor sayıda bir test yapıldı. yüz yetmiş yedi bin iki yüz on altı test yapıldı. Ee, bu şu ana kadar yapılan en yüksek rakamdı. Toplam test edilenlerin sayısı ise iki milyon dokuz yüz altmış iki bin iki yüz yirmi yediye yükseldi. Ee, pozitif vaka, yeni vaka sayısı ise iki bin dört yüz yetmiş iki oldu. Bu aslında yapılan test sayısını düşündüğümüzde, e, düşük bir, bir sayıydı ve bunun umarız böyle devam eder diyoruz ve düşer, daha da düşer. E, toplam pozitif vaka sayısı ise iki yüz kırk sekiz bin iki yüz doksan üç oldu Birleşik Krallık'ta. Hastanede yatanların sayısında yüzde on üç gibi bir düşüş oldu. E, hastanede yatanların sayısı on bin dört yüz kırk üçten dokuz bin dokuz yüz elli üçe düştü. Yine bu da pozitif bir gelişmeydi. E, hayatını kaybedenler son yirmi dört saat içinde ise üç yüz altmış üç kişi, e, oldu ve bu da toplam, e, ölü sayısını otuz beş bin yedi yüz dörde çıkarttı. Bugün öne çıkan bazı başlıkları şöyle oldu. Birincisi, e, takip ve izleme aplikasyonu Haziran'dan itibaren yürürlüğe girecek. E, bu iddia bugün parlamentoda Boris Johnson'dan geldi. Boris Johnson, e, hazırladıkları takip ve izleme aplikasyonunun dünyada, e, e, eşi benzerinin olmadığını iddia etti. Bu sistemle beraber yirmi, bu sistemde yirmi beş bin insanın çalışacağını ve bu yirmi beş bin insanın günde en az on bin tane yeni koronavirüs vakasını bulma konusunda, e, e, çalışacağını ve bu anlamda bunun takipçisi olacaklarını söyledi. E, Boris Johnson'ın, e, bu yaptığı açıklamaya, e, uzmanlardan cevap çok gecikmedi. Bazı, e, uzmanlar, e, özellikle, e, böyle f-, tamamen çalışır bir sistemi, e, Haziran ayına yetiştirmenin biraz zor olduğunu söylediler. Rolls-Royce, e, büyük araba şirketi ve daha çok aynı zamanda uçak motorlarını yapmakla bilinen, e, büyük bir şirket, İngiliz şirketi, İngiliz, İngiltere'nin Derby bölgesinde, e, setup yapılan bir şirket. E, şirket bugün yaptığı açıklamada özellikle koronavirüsten dolayı, e, dünya çapında dokuz bin kişiyi işten çıkartacaklarını açıkladı ve bunun, e, büyük bir çoğunluğunun da İngiltere'de çalışan işçilerden olacağını söyledi. E, aynı zamanda dokuz bin kişinin kendi iş gücünün beşte birini oluşturduğunu da altını çizdi. E, sendikalar bu anlamda, e, Rolls-Royce'un bu açıklamasını kabul etmediler. E, Rolls-Royce'un özellikle hükümetin, e, izinli ücret konusunda, furlough konusunda birçok ücreti temin ettiğini ve bu anlamda işçileri, e, işten çıkarmama, e, gibi bir, e, e, sebep, e, alternatiflerin olabileceğini söyledi ve bu anlamda da Rolls-Royce'a baskı kuracaklarının altını çizdi. Okulların açılmasıyla ilgili olan tartışmalar, e, devam etti. Bugün bu tartışmalara yeni bir, e, hat eklendi. E, Özellikle bu konuda okulların açılmasını isteyen birçok bakanın baskı altında olduğu görüldü. Birçok politikacı bu anlamda okulların açılmasının doğru ve güvenli olmadığını söyledi ve şimdiye kadar on bir tane belediye açıklama yaparak kendi bölgelerindeki okulları güvenlik hem öğrencilerin hem öğretmenlerin hem de o diğer okul çalışanların güvenliğini tehlikeye koyacak olmasından dolayı açmayacaklarını söyledi. Bu da özellikle bu konuda karar almak için çaba gösteren Muhafazakar Partili bakanları zor durumda bıraktı. Bugün yine bir önemli gelişme e, parlamentoda tartışılan bir konuydu. Bu özellikle Avrupa Birliği'ne bağlı olmayan ülkelerden bu ülkeye gelip e, çalışan sağlık emekçilerini ilgilendiren bir haber vardı. Bu da e, Avrupa Birliği'nden gelmeyen e, sağlık çalışanların yıllık ödemeleri gereken bir ücret var. dört yüz poundluk bir ücret var. E, Bu dönem hükümet özellikle göçmen işçileri bu konuda alkışlamalarına rağmen, yani genel anlamda N H S işçilerini alkışlamalarına rağmen bugün geçilen, yapılan, parlamentoda yapılan bir tartışmayla ve bir oturumla özellikle Avrupa Birliği'nden gelen göçmen N H S işçilerin ödediği dört yüz pound'u altı yüz yirmi dört pound'a, bu gerçekten büyük eleştiri topladı. Birçok muhalefetteki İşçi Partisi ve Ulusal İskoçya Partisi gibi partiler hükümetin bu yaptığı e, uygulamanın hem adil olmadığını hem de özellikle bu anlamda hayatını tehlikeye atan e, sağlık emekçilerine e, gerçekten e, ciddi bir saygısızlık olduğunu söylediler. Ve bu anlamda hükümetin bir an önce bunu tekrardan gözden geçirmesi gerektiğini söylediler. Ama Boris Johnson bu anlamdaki gelen e, eleştirileri duymamazlıktan geldi ve e, bu altı yüz yirmi dört pound gibi e, yükselişin devam edeceğini söyledi. Kameraların önüne yeni bir yüz çıktı. E, Kültür Bakanı Oliver Dowden çıktı. Daha önce görmeye alışkın olmadığımız bir e, bakandı. E, Kültür Bakanı özellikle daha çok hem sportif hem kültürel, sanatsal ve turizmle ilgili bazı açıklamalar da bulundu ve bunların gidişatı konusunda bilgi vermeye çalıştı. Özellikle e, birinci olarak e, Kraliçenin doğum günü e, aracılığıyla verdiği onur ödülleri ve onur listesinden bahsetti. Normalinde Mayıs-Haziran gibi yapılan bu etkinliğin e, sonbahara ertelendiğini ve insanlara e, bu anlamda onurlandırılan insanların ödüllerinin sonbaharda verileceği söylenildi. Aynı zamanda Captain Tom Moe'ya verilen e, bir ödül vardı bugün, e, üstün, üstün başarı ödülü verilmişti Kraliçe tarafından. Biliyorsunuz Captain Tom Moore yüz yaşında ve bahçesindeki yaptığı yürüyüşlerle beraber neredeyse otuz üç milyon pound e, e, toplamıştı. Özellikle sağlık çalışanlarına vermesi, verilmesi açısından, sağlık sektörüne verilmesi açısından. E, Dowden e, özellikle e, Bu dönem e, vakıfların ve insanlara yardım eden kuruluşlara destek vermenin önemli olduğunu söyledi. Ve bu anlamda da Comic Relief tarafından toplanılan on yedi milyon pound'un e, frontline dedikleri, yani daha çok insanlarla bu dönemde ilgilenen vakıflara dağıtılacağını söyledi. Yine e, küçük vakıflar açısından da onlara Coronavirus Support Fund denen bir fund'ın, yani bir fonun e, verileceğini söyledi ve bu fonda iki yüz milyon pound'un olacağını söyledi. Ve bunun lottery tarafından e, yönetileceğini ve bu anlamda da küçük vakıfların, yani bölgesel ya da işte bir şehirde olan, bir bölgede olan vakıflara bu e, paranın dağıtılacağını e, söyledi. E, yine e, Social Enterprise e, bütçesinden yüz elli milyon pound'un da özellikle gençler arasındaki işsizliği e, e, önleme açısından çalışma yürüten vakıflara dağıtılacağından bahsetti. E, Dowden özellikle açıklamasının sonlarında e, herkesin sabırsızca futbolun ne zaman başlayacağını ve e, özellikle bu tür çalışmaların ne zaman geriye döneceğini e, beklediğini söyledi. Kendisinin bakan olarak aslında buna vereceği bugün açısından bir cevap olmadığını ama bu anlamda bu konuda doğru ve e, isabetli kararlar almak için bir task force, yani bir e, çalışma grubu kurulduğunu bahsetti. Ve bu çalışma grubunun özellikle hem spor hem kültür hem sanattan e, bilinen ve uzman kişiler tarafından olacağını ve bu kişilerin yapacağı yönlendirme ile beraber futbolun ve diğer kültürel sanatsal çalışmaların tekrardan ne zaman başlayabileceği konusunda hükümetin açıklamalar yapacağını söyledi ve bunun da bu, bu grubun da bir an önce çalışmalarına başlayacağını söyledi ve grubun içindeki bazı ünlü eski futbolcuları, eski aktörleri isimlerini verdi. E, ve genel anlamda da e, bunları e, söyledi. E, hükümet açısından bugün dile getirilen bunlardı. E, bugünkü önemli açıklamalar da e, kısacası bunlardı. Bugün Day-Mer e, Facebook sayfasında saat yedide e, Day-Mer Gençliğin hazırladığı e, bir program olacak ve bu program özellikle lockdown, yani sokağa çıkma yasağından sonraki hayatın neleri göstereceği konusunda gençler bunu tartışacak. Herkesi saat yedide bu programa katılmaya bekliyoruz. Teşekkürler.